Bakırköy'de parkta tabancayı çıkarıyor. Gece kafaya dayayınca bir bakıyor ki yanından biri geçiyor. O da böyle biraz bakımlı gibi görünüyor. Ne yapıyorsun diyor. İntihar edeceğim. Niye intihar edeceksin diyor. Battım. Ne borcun var? beş yüz bin lira. Hemen çıkarıyor bir çek diyor beş yüz bin lira. Adam bak diyor bunu al git işini gör. Tamam kardeşim intihar intihar etme. Tam parayı kazandığın zaman da benim paramı getir öde. Ödemezsen gebertirim seni diyor. <laughs> Adam alıyor çeki bakıyor hakikaten çek beş yüz bin lira. Ama tehdit etti ya ödemezsen. Adam o şeyle o gece efendim düşünüyor diyor ya şimdi ben bunu gidip parayı alırsam bu adam beni öldürecek. En iyisi diyor ben bu kasaya koyayım. Ticaret yapıyoruz. Ben başlayayım bir şeyler yapmaya. İnşallah Allah'ın izniyle. Adam bir başlıyor abi ticaretini ödemeye şuraya buraya. Adam işini hallediyor. Elhamdülillah. Bataktan kurtuluyor. Borçlarını ödüyor. <laughs> Sonra diyor ki ya şu çeki de bir bakalım ki kimmiş bu adam? Gidip efendim adam bulacak. Araştırıyor. Çeki bankaya soruyor. Banka bakıyor ki çek çok eski, iptal edilmiş çek. E sahibi kim? Sahibi Bakırköy Akıl Hastanesi'nde yatan bir <laughs> hasta. Ama ona bir kıvılcım veriyor. Yani diyor ki bak